Dilek nerede kaldın sen? Abi siz miydiniz?
Birini mi bekliyordun Berk? Kusura bakma böyle zamansız geldim. Ee, madem birini bekliyordun, biz gidelim o vakit ha? Daha sonra geliriz.
Şey okuldan bir arkadaş gelecekti de abi.
Bize de para gelecekti Berk. Nerede paralar? Çakal! Niye ödemiyorsun lan borcunu? Ha? Niye? Biz sebil miyiz oğlum? Babamızın hayrına mı dağıtıyoruz parayı? Aldığın parayı niye getirmiyorsun ha?
Abi vallahi ödeyeceğim. Şu ara biraz sıkışığım.
Bana maval okuma oğlum. Şu ara sıkışıksın da yarın I M F'den para yardımı mı alacaksın? Çulsuz.
Abi bana biraz süre verin. Söz bulacağım parayı.
Tabii tabii.
Aa, e bu zil çalışmıyor. Berk!
Sıkayım mı? Ha?
Berk kapıyı açsana, uyuyor musun ya?
Sıkayım mı ha? Dağıtayım mı o güzel beynini?
Berk!
Oğlum saçmalama.
Ha?
Böyle abuk subuk şaka mı olur?
Abi baksana nasıl korkuyor şebek.
Abi gözünü seveyim patlayacak bak şimdi. Abi yapma. Abi.
Bu ses ne be?
Ne yaptın gerizekalı, öldürdün çocuğu.
Ne bileyim abi, yanlışlıkla oldu. Bilerek sıkmadım.
Yaktın bizi, ne halt edeceğiz şimdi?
Berk!
Heh.
Kıza niye sıkıyorsun abi?
Yüzümüzü gördü, polise gitmesin. Koş, koş.
Allah kahretsin ya.
Atla arabaya.
Oh çok şükür. Atlattım galiba.
Telefon. Safiye. Süre ömrümün törpüsü Safiye.
Babacığım benim Dilek çok kötü bir şey oldu, çok kötü.
Daha kötü şeyler mi? Ne oldu kızım? Anan yoksa benim kredi kartımla harcama mı yaptı? Eğer ki öyle bir şey yaptıysa vallahi billahi baltayla onu böyle dilik dilik doğrarım ha.
Hayır baba, kredi kartı falan değil. Ben arkadaşıma ders notlarımı almaya gitmiştim. Ama adamlar Berk'i öldürdüler.
Kim öldürdü? Niçin öldürdü?
Baba, baba izimi buldular, peşimdeler.
Kurtar beni lütfen, çok korkuyorum.
Kızcağızım hemencik gelirim şimdi. Babacığım seni kurtarmaya gelecek şimdi.
Ba- baba, kapıyı kırıyorlar baba.
Hemen içeriki odaya kaç. Hemen kapıyı bile kilitle. Kapının arkasına da ne ka eşya varsa yığ. Babacığım gelecek. Dilek! Dilek! Beni duyar mısın kızcağızım? Bırakın kızcağızımı! Bırakın!
Babacığım lütfen yetiş.
Dilek!
Aç şu kapıyı, sadece konuşacağız.
Defolun gidin.
Aç diyorum sana.
Ne olur bana bir şey yapmayın. Yemin ederim kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Hey Allah kahretsin, bir bu eksikti be! Gülmemişsin trafik tıkalı. Sen de girdin girdin buraya. Ne olacak şimdi? Allah kahretmesin be!
Efendim Osman.
Nuri kardeşlik, Dilek'in başı dertte. Kurban olayım. Siz benden daha yakınsınız. Doğru eve gidiniz.
Dur evladım dur, telaşlanma, sakin ol. Ne oldu?
Ne olmuş Nuri Baba?
Sakin falan olamam kardeşlik. Bizim evde adamlar var. Dilek'i öldürecekler.
Kim oğlum bu adamlar?
Bilmem kardeşlik. Konuşmanın sırası değil. Kapıyı kırarlar. Yetişin kurtarın kızımı.
Tamam Osman tamam, telaşlanma. Biz hemen geliyoruz. Mehmet, Arif siz benimle gelin.
Tamam baba.
Mert, Tolga'yı ara. Bir takım adamlar Osman'ın evinde Dilek'i öldürmeye çalışıyorlarmış.
Hemen arıyorum babacığım.
Motorcu kızım. Osman Aga kurban olsun sana. Trafik sıkıştı. Arabamı orada bıraktım. Kızımın başı dertte. Hadi beni eve kadar götürüver ha.
Amca ne diyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Taksim bu.
<laughs> Çocuğum ne kafayı yemesi. Kızım zor durumda derim sana. Öldürecekler kızımı. Hadi aslanım götür beni ha.
İşim gücüm var abi. Yürü git ya.
Sen insan değil misin be? Öldürtürecek misin kızımı ha? Öldürtürecek misin?
Bırak yakamı. Bana ne senin kızından?
Kızım ölecek derim sana. Anlamay mısın beni ha?
Polis yok mu? Polis!
Ah Ali Kemal arar. Sen gör bak nasıl yapılır ayar. Alo Ali Kemal, sen nasıl üzersin benim biricik güzeller güzeli yeğenime?
Ya Safiye anacığım bir beni dinler misin?
Hayır Ali Kemal, bundan sonra ben konuşacağım, sen beni dinleyeceksin. Biz narinimiz sana üzesin diye mi verdik?
Ağzına sağlık teyzem. Söyle söyle.
Alt tarafı bir koltuk takımı almış yani, bunu bu kadar büyütmenin ne alemi vardı? Sen ne biçim erkeksin?
Ya Safiye anacığım bir sus da beni dinle, daha çene veremim oldun da. Dilin başı belada, sen bana buraya fırça ataysın.
Ne? Dileğin başı mı belada? Sen ne söylersin Ali Kemal?
Ne diyorsun sen Safiye?
Ya Safiye anacığım, sizin eve adamlar girmiş, Dilek'i öldürecekler. Nuri babalar sizin eve koşturdular. Sen de koştursan belki Dilek'i kurtarabilirsin.
Aa! <laughs> Kızımın başına bir şey gelirse ben ne yaparım?
Safiye ne oldu Kale Safiye, nereye gidiyorsun?
Ah Elena Hanım, durmanın zamanı değildir. Eve adamlar batmış, kızımın başı belada.
Ah ne yaparım? Adamlar kimmiş? Ne işleri varmış evde?
Ay anne şimdi adamları sormanın sırası mı ya? Bir dur.
Ya hakikaten kimmiş adamlar Elena Hanım?
Hele ne bileyim ben. Gülbin, kızını dövmeyen Safiş gibi dizini döver böyle işte. Kız orasını burasını açıp dışarı çıkıyor. Anası olacak kadın da sormuyor nereye gidiyor diye. Ya <laughs> sallanıyor, salınıyor, kuyruk sallıyor, dolduruyor bütün itleri. Ondan sonra da itler bunun canını yakıyor.
Ya anne sen ne biçim insansın ya? Bunlar bizim arkadaşımız, dostumuz. Üstelik başları belada. Böyle şeyler söylenir mi? Ayıp ya. Ya Allah'ım ben ne günah işledim de beni Şaziment'in kızı olarak dünyaya getirdin ya?
Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Edepsiz.
Ya Rabbi şükür ya. otuz yaşına geldim ya. Herkesin içinde yapma. Çoluğum çocuğum var benim. Yapma ya. Ayıp.
Ya, yalvarırım bana bir şey yapmayın lütfen. Söz veriyorum kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Yok, istesen de söyleyemezsin zaten.
İmdat! İmdat!
Ölmüş abi.
Tamam.
Kaçmayın. Dur polis. Arif gel buraya.
Baba.
İndirin mi levyeyle müptezelleri ben ya?
Ya saçmalama ulan. Yağmur gibi kurşun geliyor. Levyeyle ne yapabilirsin ki? Osman gel buraya.
Nuri kardeşlik Dilek iyi mi?
Osman abi gel buraya. Kurşun yağıyor her tarafı.
Bırakın ben Dilek'i göreceğim. Allah Allah.
Oğlum sen deli misin ya? Kurşunlara hedef olacaksın, gel buraya.
Ya kardeş gideceğim ya.
Osman delirme.
Osman abi yapma Allah aşkına ya.
Al.
Dilek kızım. Yavrum yetişemedim kızcağızıma. Aa, yavrum.
Osman, Osman sakin ol kardeşim, sakin ol canım.
Nasıl sakin olayım? Yetişemedim kızıma. Kızcağızım.
Osman abi nabız atıyor, nabız atıyor.
Hemen hastaneye yetiştirelim, fırlayın.
Ha, hemen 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 hemen.
Kaldırın. Dur Safiye dur.
Hadi kaldır bakalım. Hadi.
Yavaş.
Ay, yetişemedim, yetişemedim. Nuri kardeşim kızcağızım yetiş babacığım beni kurtar dedi de ben yetişemedim. <laughs>
Ya Osman'cığım benim ya, gel otur şöyle ya. Evladım üzülme, kendini perişan etme, sen elinden geleni yaptın.
Yetişemedim, yetişemedim.
Aa, Allah'ım ya Rabbim. Sen kızcağızı bize bağışla ya Rabbim. O daha bir çocuk. Sen benim canımı al ona ver.
Aa, Osman abi, Safiye ne diyorsunuz siz? Allah'tan umut kesilmez.
Teyzem bak yapma böyle, mahvettin kendini.
Bak Safiye ablacığım, Dilek kurtulacak, iyileşecek, göreceksin.
Aa, dua edin kızcağım, arkadaşınız için dua edin.
Hepimiz dua ediyoruz yenge.
Osman abi kimmiş bu adamlar, ne istiyorlarmış Dilek'ten?
Hiç bilmem benim evet hocam, hiç bilmem ben. Erkek o herifi bir bulayım, böyle dilik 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 dilimleyeceğim yani. <laughs> Safiye, sen biliyor musun kimdi bu adamlar ha?
Aa Osman'ı bilmem. Bizim Dilek arkadaşı Berk'e gitti ders notlarını almaya. De sonra böyle oldu.
Ya Osman ağlama artık, kendini perişan etme. Bak evladım, Tolga düştü peşlerine onların. Şimdiye kadar belki çoktan yakalanmışlardır ya.
Sen merak etme Osman Aga, yanlarını bırakmayız yani.
Merhaba. Dilek nasıl, iyi mi?
E, komiserim ameliyatta henüz çıkmadı.
Tolga komiserim, bulabildiniz mi o haysiyetsizlerin izini ha?
Maalesef Osman abi, elimizden kaçırdık. Ama kaçtıkları aracın plakasını aldık. Peşlerindeyiz, hiç merak etmeyin, yakalayacağız.
Oğlum siz psikopat mısınız? Parayı tahsile gönderdim. Çocuğu niye öldürdünüz?
Abi, bunu bu Allah'ın psikopatına soracaksın. Çekti vurdu.
Yok abi. Korkutmak istemiştim sadece. Yanlışlıkla oldu. Bilerek vurmadım.
Allah'ın cezası. Beceriksiz. Bu kız hikayesi ne? Başıma terminatör mü kesildiniz? Önünüze geleni öldürüyorsunuz.
Abi, kız cinayeti gördü. Polise ihbar etmesin diye çektik vurduk kızı.
Ölmüş müdür peki?
Evet abi, eminiz. Ölmüştür abi. Abi. Alo. Yapma ya. Neredeymiş peki? Tamam, tamam.
Ne olmuş?
Abi, kız ölmemiş. Hastanedeymiş şimdi.
Allah kahretsin. Kız polise öterse biteriz hepimiz. Gidin susturun kızı.
Peki abi.
Siz şimdi hastanede misiniz Seyit?
Ya bırak hastaneyi, Dilek'in durumu nasılmış?
Dilek'in durumu nasıl? Doktorlar ne diyor? Anladım, tamam.
Ya ben de bir anlayabilsem Mert abiciğim, nasıl durumu?
Tamam müdür, gelişmelerden haberdar edin bizi, merakta bırakmayın ha. Tamam.
Ya sen de beni bir merakta bırakmasan. Ha buraya on kere sordum Dilek'in durumu nasılmış, Dilek'in durumu nasılmış, yüz kere sordum da.
Hemen ameliyata almıştır Ali Kemal. Herkes dua ediyormuş.
Bizim de duamız onunla inşallah. Allah büyüktür da.
Doktor kız hanım, kızcağızın durumu nasıl, iyi mi?
Hastamız iyi mi?
Hadi doktorum, bize müjdeli bir haber veresin ha.
Korkmayın, endişe edecek bir şey yok. Kanamayı durdurdum. Şansımız varmış ki kurşun iç organlarına isabet etmemiş. Kenardan sıyırmış geçmiş.
Şöyle kenardan değil mi? Allah'ım sana çok şükürler olsun.
<laughs> Kızımız kurtuldu Osman.
Safiye, kız kurtuldu, niçin bile zır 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 ağlarsın be?
Sevinçten ağlarım Osman.
Evet.
Osman abi sana ne dedim, kurtulacak dedim.
Hadi geçmiş olsun, geçmiş olsun.
E, doktorcuğum, acaba hastamızı görebilir miyiz?
Şu an uyuyor, biraz dinlensin, daha sonra görürsünüz. Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar size ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu zor günümüzde bize çok destek oldunuz yani.
Aa, saçmalama ya. Ne dedik hep? Biz bir aileyiz.
Evet, aileyiz.
Hadi her şey düzeldiğine göre artık biz gidelim durağa.
Çok iyisiniz.
Siz de kızınızla baş başa kalın. Ağlama artık, ağlama.
Sağ olun. Geldiğiniz için sağ olun. Ah Şükran'ım.
Ne demek, ne demek Safiyem, geçmişler olsun.
Allah razı olsun.
Hadi hızlı kız aydın havası.
Güle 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 güle.
Tamam sağ ol kızım. Safiye be.
Efendim.
Bu hadiseler beni o kadar susattı, o kadar susattı ki dilim aynen kösele gibi oldu. Bak. Ben aşağı kafeye inerim, bir çay içeceğim.
Siz gidin Osman, ben gelmem.
E o zaman gelirken sana da çay getiririz. Tolga komiserim tuvalete gitti. O da gelirse bizim yanımıza gelsin. Olur mu? Hadi kızcağızım kalk gidelim.
Aa, doktor kız hanım bir şey sorabilir miyim?
Müsaade edin de işimizi yapalım hanımefendi. Daha sonra sorarsınız.
Allah Allah, ne ters doktor bu böyle be. Bir de dövseydi bari meymenatsız.
Safiye abla, Osman abiler nerede?
Çay içmeye gittiler, seni de beklerler.
Ha yok, e, Dilek uyanmadan bir yere gidemem ablacığım. Kendisine saldıranlarla ilgili bazı sorular sormam lazım.
E, az önce meymenetsiz bir doktor girdi içeri, bir şey soracaktım. Suratıma bile bakmadı. İmdat! Aa, Dilek'in sesi. İmdat!
Dur polis!
Ah, ah ya!
Dur kaçma! Dur! Dur kaçma! Teslim ol polis!
Alçak herifler. Ne istediniz gencecik kızdan ha? Yürü.
Berk'in zaten araba almak için tefeciden borç parayı aldığını biliyordum. E, hep lüks yaşamaya çalışan bir çocuktu o.
Peki kızcağızım, bu herifler senden ne isterdi ya?
Hani ben Berk'in evine ders notlarımı almaya gitmiştim ya.
Ha?
İşte o sırada o cinayeti gördüm. Onlar da peşime düştüler.
Ay.
Ah canım kızım benim, korkmayasın artık, her bir şey bitti.
Safiye, Safiye, ben seni kapıda nöbetçi bıraktım. O herif içeri nasıl girdi diye düşündüm yani.
Ya Osman'a vallahi benim bir suçum yoktur. O, o adam böyle doktor kılığında girdi. Yani ben e, anlayamadım.
Eğer ki bu kızın bir tüyüne zarar gelseydi, ben seni bile dilik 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 dilmez miydim Safiye?
Allah korusun Osman'ım.